Herkese merhaba. Okullar açıldı. Okula giden çocuklarımıza ne yapalım, öğlen yemeğinde ne yesin diye hepimiz tabii ki düşünüyoruz. Farklı bir tarifle geldim. Ee, okula giden çocuğunuza simit, güzel bir sandviç yapabilirsiniz. Hazırlaması da çok kolay ve pratik. beş dakikanızı almıyor. Tabii ben e, simitlerimi evde kendim fırınımda pişirdim. Ama siz yakınınızdaki bir fırından ya da pastaneden de alabilirsiniz. Eğer benim simit tarifimi merak ederseniz de videolarda ve bu videonun bitiminde onun linkini de paylaşacağım. Evde sokak simidini de bu şekilde yapıp pişirebileceksiniz. Simidim benim şu anda çok sıcak. Şimdi hemen sandviçimi de hazırlamaya başlıyorum. Şimdi simidimi aldım arkadaşlar. Şöyle ikiye keseceğim. Elinizde bastırın ki hani bölünmesin. Şimdi simidimi ikiye böldüm arkadaşlar. Şimdi e, karper peynirimi simidimin hem üstüne hem altına süreceğim. Tabii e, çocuğunuz neyi seviyorsa onu da sorun. Hani ona göre de koyabilirsiniz. Hani domates gibi e, şeyler koymayın çünkü bekleyince domates suyunu bırakıyor biliyorsunuz. Hani tadı da bozulur. Eğer beslenme saati, öğlen saati uzunsa çocuğun mutlaka bozulur. Tabii çoğunuz da bunu biliyorsunuzdur. Buraya da krem peynirini sürüyorum. Şimdi ben kıvırcığı çok seviyorum. Kıvırcığı da şöyle koyuyorum. Kaşar peynirim de var. Şimdi dilim kaşar peynirlerim var arkadaşlar. Onları şöyle aldım. Üzerlerine isterseniz bizim gibi böyle e, dana salam koyabilirsiniz. İsterseniz hani jambon da koyabilirsiniz. Size kalmış, ya da füme eti de koyabilirsiniz. Şimdi kaşar ve salamımı şu şekilde ikiye kesiyorum. Çok basit böyle bir simit sandviç yapacağız şimdi. Bakın şu şekilde koyuyoruz. Dört tarafına da. İsteğe bağlı şöyle ortaya daha da bir lezzet olsun diye cheddar peyniri de koyabilirsiniz. Simidimizi de şöyle kapatıyoruz. Arkadaşlar nefis. Bakın şöyle de yanaştırayım size. Ee, simit sandviçimiz hazır. Ee, okula giden çocuklarınıza harika bir simit sandviç yapabilirsiniz. İster bizim gibi simidi evde pişirin, isterseniz fırın ya da pastanenizden bir koşu gidip alın. Sıcak sıcak arasına bu sandviçi yapabilirsiniz. Sevdiğiniz malzemelerle de süsleyip e, harika bir sandviç oluşturabilirsiniz yine. Ben evde kendim yapıyorum sokak simidini. Tarifi dediğim gibi videolarımda var. E, lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yukarıdan bir saniyenizi ayırıp bizi takip edin. Her gün pratik tariflerle karşınızdayız. Sizleri seviyoruz. İzlediğiniz için de süpersiniz. Herkese iyi eğitimler diliyorum.